Batu ve Ahmo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yaşları tahmin etme challenge'ı Part 2'sini çekiyoruz.
Part 2.
Çok istediniz bizden.
Aynen.
O zaman için istediler oğlum.
<laughs> Şaka yapıyorum.
DM'den yazdılar bize. Evet.
Tamam.
O zaman yorum yapmayı unutmayınız.
Like atmayı, abone olmayı
Seviliyorsunuz arkadaşlar. O zaman geçelim.
videoya
Evet arkadaşlar, hemen sizi kısa bir süreliğine bekletiyorum. Hemen başlayacağız. Evet, başladık. Ahmet'le başlıyoruz kanka.
Tina Fey.
Tina Fey.
Kaç yaşında bak, az önce olanlardan sonra. Kaç biliyor musun? 49. Uf. Uy, 9. Onda
Ahmet bana sövmeyecek. <laughs>
İnşallah ben gidersem hiç sövmeyeceğim.
Az önce bir olay yaşadık da. Çok kötü bizim için.
Serpem sanki ben bunu tanıyorum ya.
60-70'i var. 65.
62 diyorum. 60 uf.
Adam
60 diyeydim ya.
2'de 17 puan yaptın. Çok iyi kanka.
Güzel gidiyorum. Hedefim 70 puan.
Mila Kunis.
Kaç yaşında biliyor musun?
60 var.
<laughs> Bir sayı yazacağım ama yazmak istemiyorum onu. Kaç? 37 puan.
Gastamonu Gastamonu dep.
Ben kaç puan oldum? Bekliyoruz
Türkiye. Suzan. Herkes Suzan.
Kaç gördüğünü söyleyeyim biliyor musun bak? 41 yaşında. Hiç tutturamadım.
Dayı ne yaptın sen?
Arkada Azrail var.
Burada. Görünmedi. Abi 22 puan yaptın.
Hızlı oğlum bak, sus sen sus. Bak sen konuşunca bana bir şeylik şanssızlık geliyor. Söylemiyorum onu şimdi. Kaç biliyor musun? Famke Janssen. Kaç yaşında biliyor musun? 51 yaşında. Kaç? 55. İyi, 5 puan Allah.
27 puan.
Yaşındaymış pardon, 27 puan. İyi, yine fena.
Az önce olan kötü olaylardan sonra biraz daha iyi. Evet.
Şimdi
Clive Owen.
Kaç yaşında biliyor musun?
Sana bırakıyorum.
51. Uf. Tüh. İlk yüksek gösteriyorsan
Abi 32 oldu.
İyi Allah bereket.
Ne Allah bereket versin oğlum, çeyreğini geçtin.
Sen yetişirsen var ya ben bir şey demem. Yine ucu ucuna kaçacak bence.
Jeremy'ler.
Jeremy Renner bu kaç yaşında?
70 var.
47. Uf. Tüh. Yes. Güzel gidiyorum. Bayağı iddialı gidiyorum. Kaç puanım kanka? Ben hep unutuyorum.
Ben de dur bakalım.
Bu yaşlı. Kaç yaşın şey puanım kaç gözükmüyor.
39 galiba.
Aynen.
Burada şey çıkıyor, onun kayıt cihazı.
Bu kaç yaşında? 62 yaşında diyorum. 70 diyecektim var ya. Kur'an çarpsın.
Abi bu kadın 75 yaşında benzemiyor.
77 62 falan diyecektim. 65 bilmiyorum. Tutturamadık olsun.
Ben kendime bu oyunda şu an fazla güvenmiyorum. Oha bunu Karayip Korsanlar'da mı oynuyordu o?
Aa, Johnny Depp. Aynen. Oğlum bunu bilemezsem var ya linç yiyeceğim. Küfür yiyeceğim.
Sen de oğlum.
İşte biliyorum, bilemezsem linç yiyeceğim.
Sonuncu soru galiba.
44 ya. Abi hiç bilemedim. Yazıklar olsun bana.
Abi bu adam 44 yaşında olabilir mi? Bir mantık yani.
Abi genç duruyor bu fotoğrafta. Aa, bunu da biliyorum, Tom Hardy.
Son soru. Tom Hardy aynen.
Abi bunu bilemezsem kesin küfür yiyeceğim bak. O az öncekini Johnny Depp'i bilemedim. Tom Hardy'yi bilemezsem tam küfür yiyeceğim.
Hadi.
46 diyorum. Kaç? 43. İyi iyi tamam, linç yemiyorum. 40,
Evet Ahmet kaç puan yapmış hemen burada görüyoruz.
50 puan yapar. 46. Üf, neredeyse yarısını bilmişim.
46. Tebrik ediyorum seni. Yarısına gelmişsin.
Aynen.
Evet şimdi sıra bana geldi arkadaşlar.
Batı'nın 10-10 tak tak 2-3 tane peş peşe atması lazım ki yetişsin bana.
Evet sıra bana geldi. <clears throat> Jim Caviezel.
Ben biraz şanslıyım.
Ben iyi koordinasyon yapmam lazım. Ahmet 46 puan çünkü.
Bana şey geldi. Ünlüler de geldi bir de. Oradan çıkarabildim yine de biraz.
48.
Of. Tüh. İlk böyle <laughs> yüksek gösterip
52. Ben 52, 51 diyecektim. 6 puan al.
işte demekte fayda var.
İyi abi 6 puan. İyi düşüneceğim bu sefer. Çok iyi düşüneceğim.
Ben 9 puanlık bildim bir tane.
Hadiseye benziyorum.
Oliver Wilde kaç yaşında sence?
<laughs> 54.
Yes. İşte o puan alamam. Ben ikisinden puan alamadım galiba.
Abi bu işler belli olmaz.
Hadi koçum.
Bir bakarsın 4 soruda 10'dan 10 yaparım. <clears throat> Lindsay Lohan.
Tamam kanka sen okuma beni. <laughs> Batuhan'a destek.
39. 5 puan Allah'ı.
Batuhan'a İngilizce dersi vermek isterseniz <laughs> DM'den ulaşabilirsiniz oğlum.
Şuradan 11 puanım şu anda.
Geliştireceğim onu isim okumada. Sessiz Batuhan. Kaç? <laughs> Kim bilmiyorsan anlayayım.
Gidiyorum ben burada.
Abi bir bak yani, bir düşün, bir kavra adam böyle.
Tamam abi düşünüyorum bu saatten sonra. Giderim bu saatten sonra çekecek halim yok.
Bu çok yaşlı kanka bak, en az 65 70 70 de gitsin bak, ben sana diyorum. Tek atıyorum 70 diyorum bak. 69 de.
60-65 dedim var ya, 65 deseydi çok daha fazla puan alacak işte.
20 puan oldum galiba. Oo, yaklaşıyorum sana.
Kaç sorun var ama işte.
6. sorudayım.
4 soruda kaç puan?
5 soru.
26 bilmen lazım 5 soruda.
5 soru var. Bununla birlikte 5 soru. Bu kadın 40. 40 değil abi, 37'si var.
40 diyecektin oğlum.
40 desem de alamıyordum.
Hayır, bir puan alıyordun galiba.
Hayır, alamıyordum. 0 oluyordu.
Alıyordun kanka. 10 ile 0 arasında olduğu için bir puan veriyor sana galiba büyük ihtimalle. Ne puan alacaktın? O bir puan yüzünden belki de. Pes etme oğlum. Belki 10-10 şak şak yapacaksın. Bak ben sana söylüyorum kaç yaşında biliyor musun? Şaka söylemiyorum.
Aa, bu kadar da yaşlı olmazsın ya.
Kur'an çarpsın 60 diyecektim bak. Yemin billah.
Hayallerimi kırdın, hayallerimi kırdın lan. Ahmet çok iyi gitti de.
Maga be.
46 lan, 46.
Oğlum hiç mi tahmin?
Bak hepsini şu an hepsini doğru tahmin etmem lazım. 3 soru var. Üçünde 10 tane atarsam yeniyorum.
Kanka 40 diyorum, başka bir şey demiyorum sana. 40 diyorum, başka bir şey.
41 kere maşallah. Hani veriyordu ha?
<laughs> Tamam bak. Söyle.
40 deseydim hiç alamıyordum. 41 dedim yine alamadım. Arasında 10 puan vardı. Hani veriyordu 10 puanın arasında?
40 diyeceğine 50 diyecektim. Puanını alacaktın.
Ben direkt oynuyorum. Ben yenildim abi.
10 bilse bile yine alamıyor.
Biz bu part 3'üne geçmeden part 3'ünü çekelim bence.
36 milyon.
<laughs>
Batuhan yine bilemiyor ya.
Bu soruya 10 dakika düşüneceğim.
Bilme abi. 10 dakika düşünsen ne olacak? 20-30 puandasın. Bilsen yine yetişemiyorsun. Ben 46 yaptım. İmkansız yetişmesi oğlum. 29'da mısın? 8 mi artık? Öyle bir şey. Geçmiş olsun. Hadi oğlum ya. 52 diyeyim bak ben.
Dur abi, basma, niye basıyorsun?
52 abi.
Düşünüyorum.
52 bak, tek atıyorum. Oğlum hadi. 2 değil.
58.
Oo, ben de hiç bilememişim. 70 yaşında geçmişler olsun. Bitti. Gel <laughs> şuraya. Evet arkadaşlar, Batuhan'ın bir kez daha yenildiği bir videodayız. Yine yenildi. Yine yenilecek. Yapacak bir şey yok.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Destek veren like atın.
Hemen part 3'e geçiyoruz biz.
Like atın.
Yorum yapın, abone olun.
Abone olun. Seviliyorsunuz.
Seviyorsunuz arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.